21 Şubat 2022 Pazartesi gününden herkese merhaba. Ben Muhammet Asa. Köşe Yazıları programının 28. bölümü ile karşınızdayım. Programımızda 19 ve 20 Şubat 2022 tarihinde çalışma hayatına ilişkin olarak yayınlanmış köşe yazılarına başlıklar halinde yer verilecektir. Köşe yazılarının detaylarına e-posta bültenimize üye olarak erişebilirsiniz. SGK 4.0 Radyo'yu takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. 19 ve 20 Şubat 2022 tarihli köşe yazıları. Ahmet Metin Aysoy, Çalışanların mobbing soruları. Ahmet Ünlü, Personel konularına ilişkin soru ve cevaplar ışığında yapılması gerekenler 2. Ekrem Sarısu, Dava garantisi olmayan uzun ve zor bir süreçtir. Ekrem Sarısu, Tüm sigortalılara yaş indirimi getirilirse yararlanırsınız. EMRE ERTÜRK, Bazı vakıf ve derneklerin teşviklerden yararlanması. FARUK ERDEM, 3600 ek göstergede son viraj. FARUK ERDEM, Kadınlara çifte maaş. FERİDE HİLAL İMAL, Fazla rapor çalışanı işten edebilir. HAKKI DEMİRCİ, Kıdem tazminatı nasıl hesaplanır? Kıdem tazminatı tavanı 2022. İsa Karakaş, Bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen EYT kanun teklifi yasalaşır mı? Mustafa İşcan, Ne zaman emekli olurum? Oğuz Demir, Herkes işini yapmalı. Ragıp Göker, Çiftçiye mazot ve gübre desteği. Sezgin Özcan, Çalıştığı şirkete ortak olanın statüsü değişir mi? Sezgin Özcan, Doğum borçlanması yapabilir miyim? Yayınımızda çalışma hayatına ilişkin 19 ve 20 Şubat tarihli köşe yazılarına başlıklar halinde yer verildi. SGK 4.0 Radyo'yu takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz. SGK 4.0 internet sitesini ziyaret ederek e-posta bültenimize üye olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.